Normal hızımda gidiyorum. doksanda hiç geçmedim ama bu sıcakta beni niye durduruyor anlamadım arkadaşlar. Pamukkale'ye gelmek üzereyim. Bu Eylül için çok çok güzel bir hava. E, yağmurlu gösteriyordu ben yol çıkarken ama öyle olmadığını gördüm. Güneş gözümü almadığım için gözümü kısıyorum. Buradan geçmek üzereyim. Tam geçerken çok ilginç bir şey gördüm. İşte yol boyunda karşılaştığım ilginç bir şey ters ev. E, buranın sahibinin ya da burayı oluşturan kişinin fikri. İşte böyle ilginç fikirler de e, yolda geçerken durmama sebebiyet veriyor. Ve zaman kaybediyorum. Bu yüzden bir sürü yerde durarak daha hala Pamukkale'ye gideceğim. Buradan da daha yolum çok uzun ama e, böyle çok güzel bir fikir. Bunu yapmak da iş, tasarlamak da iş. Ama gelin görün. Şimdi ben içerisini gezeceğim. Buradaki her şey ters. Böyle yüz oluyor. Ama aslında her şey ters evin ters balkonu. Ve kapının önündeki sandalyeler. İşte böyle yolda denk geldiğim bir yer. Şimdi aşağı inelim. Düşmeden. Ters evde ters yüz olmayalım. Özel. Ha, çok ilginç. Siz mi yaptınız? Bravo. En sonunda yıllardan beri geldiğim, bu yaşıma kadar gelmek istediğim <laughs> yerlerden biri olan Pamukkale'ye geldim.
Müze kartınız var mı efendim?
Var.
Müze kartınız varsa direkt geçiş yapabilirsiniz oranı.
Müze kart yine işime yaradı. Ben yardımcı olayım.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Sanıyordum ki ben hemen direkt beyazlıklara geleceğiz. Beyazlıklarda yürüyeceğiz, iş bitecek. Yıllardan beri buranın bir kent olduğunu fark etmemişim. İşte burası Pamukkale. Büyük bir bölümü korumaya alınmış. Sadece açık olan ve e, sanıyorum böyle bent bent yapılmış bir yer. Onun dışındaki diğer bütün her yer koruma altında şu anda. Giriyorlar. İçerisi nasıldır bilmiyorum. İşte bunu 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 yaşamak istemiyorum arkadaşlar ben. Suya girmeye karar verdim. İnşallah kaymadan giderim. Buralar kaymıyor. Ha dedim ama kayıyormuş. Şeye basmazsanız kaymıyor. Hmm, şu kahverengi yerlere beyazlar kaymıyor.
Jo, jo, në Turqi Pamukkale është vendi ku prodhohet pambuk.
Ben pantolonun paçalarını kıvırdım. Maalesef şortla hazır gelmemişim. O kadar motor kullanmaktan sonra da bu da çok iyi geldi aslında. Evet, kahverengilere dikkat edin. Kayıyorlar. Asıl yer şurası. Oo, burası da çok iyiymiş ya. Hiç öyle derin değil. Göründüğü gibi. Ve bu suya ya çok iyi ki de girmişim. Pamukkale'yi dolaştım. Çıkışta da bir tane nar suyu içiyorum şimdi. Biraz sonra yola koyulacağım.
Size tavsiyem mutlaka mutlaka müze kartı çıkartın. Ben dün şu Efes Antik Kenti'nde çıkarmıştım. Hmm, altmış lira. Faydaları şöyle. Birincisi, orada Efes Antik Kenti'ne girerken yüz lira ödemem gerekiyordu. Sadece altmış liraya girdim. Bugün burada müze kart geçerli. Normali seksen lira, ben altmış lira e, hiç ödemedim. Bir de böyle içeceklerde yüzde on indirim alıyorsunuz. Birazdan giyineceğim, yola çıkacağım. Ağzıma yerine üstüme içtim, her tarafım nar suyu oldu. Umarım çıkar. Dezenfektan bazen işe yarıyor. Bütün nar sularımı çıkardı. Sıfır leke. Bu akşamki hedefime geldim. Çok da rahat oldu. Şimdiye kadar planıma tamamen bağımlı devam ediyorum yola. Arkadaşlar o kadar açım ki, yani o kadar yoldan sonra sabah kahvaltısında duruyorum. Abuk subuk şeyler yedim yolda işte. Nar suyu içtim. Çok kötüydü. Yani daha doğrusu kötü değil de benim midemi bozdu. Demek ki nar suyu içmeyeceğim bir daha. Ee, Pamukkale'de orada içmiştim. Sonra şimdi burasını hiç bilmiyorum. İşte oradan bana tavsiyeyle geldim rastgele. Çınarlı Pide diye bir yer. İnşallah hayal kırıklığına uğramam ama ne geçse yiyeceğim, hiçbir şey fark etmiyor. Sonuçta karnım çok aç. Çorba istedim, çorba istedim bir tane. Arkasından da sucuklu pide. Niye sucuklu pide? Bilmedik tatlar. Bazen hayal kırıklıklarıyla uğraş, yani yediğimden zevk almıyorum. Zaten çok bir şey yemem. O da güzel olsun diye böyle bildik şeyler istiyorum. Ve bu yemekten sonra gidip bir kahve içeceğim. Sonra da yani hemen yatasım var. Yarın yine uzun bir yolum var Çanakkale'ye doğru. Herhalde Salihli'nin meydanı. Buralar ya da neresi bilmiyorum yani. Şu anda gördüğüm yer göbek gibi bir yer. Çorbam bu. İşte böyle.
Ben sucuklu yumurtalı istedim. Bir de kaşarlı gelmiş. Kızlar ki isteyene koysalar fark etmez. Ama güzel ama bir eksik var diyorum. Ne eksik? Pul biber koymamışım. Ben her şeye pul biber koyarım. Şimdi buradan yarın Çanakkale, oradan da kısmetse Çerkezköy. Bir hayalimi daha gerçekleştirdim. Salihli öğretmen evindeki odam. Aydınlık, ferah, tertemiz. Odasındaki en büyük yardımcım da bu. Aynı anda interkomumu, telefonumu, kameralarımdan herhangi birini, hepsini, üçünü bir kere şarj edebiliyor. Çok yorgunum. Nasıl uyuyacağım ben bile bilmiyorum. Aslında çok kilometre yapmadım ama çok yer uğradım. Dur kalk dur kalk, biliyorsunuz motorla da giyiniyorsunuz, onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz, her şeyi çıkartıyorsunuz, yerlerine yerleştiriyorsunuz, sonra tekrar giyiyorsunuz. Yani ziyan etmemeye çalışıyorsunuz zamanı. İşte böyle. Şimdilik iyi geceler. Birazdan Salihli öğretmen evinden ayrılacağım. Şimdi görecekleriniz hızlandırılmış şekilde yapacağım. Her sabah standart yaptığım şey. Önce her gece boşaltıyorum, sonra her sabah tekrar topluyorum. İşte bunlardan biri şimdi böyle. Sırayla.
Yaprak kıpırdamayan bir yolculuk. Yani yapraklar sadece arabaların yaptığı hızla hareket ediyor. Biliyorsunuz iki bin on dört yılında bir faciayla birçok madencimiz şehit oldu. Maden şehidi oldu. Allah hepsine rahmet eylesin. Nur içinde yatsınlar inşallah. Ben de buraya gelmişken onlara bir Fatiha okuyup öyle yoluma devam etmek istedim. Hepsi gencecik, küçücük. Daha önce de bu bunlar da daha önce ocak altında kalanların anılarını hepsi. on üç Mayıs iki bin on dört. Hüzünlü ve acı yüzlerinden okunuyor. Bunu anıt olarak yapmışlar. Hiçbir zaman hiçbir zaman babasını göremeyecek çocuklar, babası eve dönmeyecek çocuklar ve, ve anneleri ve de onların anne babası. Allah hepsine rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Sadece burası için değil. Askerimiz, polisimiz, öğretmenimiz, madencimiz, bu ülke için canını veren herkes. Allah hepsine rahmet eylesin. Çok ucuz gerçekten ya. Yani burada olduğunuz zaman o acıyı hissediyorsunuz. Yine yola koyulma zamanı. Normal hızımda gidiyorum. doksanda hiç geçmedim ama bu sıcakta beni niye durduruyor anlamıyorum gerçekten. Yani bir giderken durdurdu. Giderken polis dedi ki ben motosikletleri çok seviyorum. Onun için durdurdu. Bu çok daha ilginç. Böyle bir şey işte.
Giderken yağmurlukla başladık. Dönerken yine yağmurlukluyuz. Biraz önce çiledi. Ne olur ne olmaz. Bunları çıkarmak kolay ama ıslandıktan sonra kurumak çok zor. Tekrar şimdi giymek zorunda kaldım. Bunların yanında tabiatı ne ki? Şu anda yine polis noktasındayım. üç oldu. Çok ilginç. Ben de anlamıyorum. De ama şimdi sordum niye olduğunu. Ee, dediler ki belli sayı veriyorlar motosiklet için. Mesela on tane sayı veriyorlarmış. Ee, günde ya da yirmi tane motosiklet durduracaksın. Ben de o yirmi taneden e, bugün biri oldum. Dün başka biri oldum. İşte böyle bu sayıyı dolduruyorlar. Bu sayıya ben üç kere denk geldim. Kısmet böyle demek ki. Ama görevini yapıyorlar. Tabii ki olacak. Sorun yok. Yola devam. Motorum biraz tozlu ama böyle dağ, tepe, bayır, düz yol bana mısın demedi. Aslan parçası ya. Ne diyeyim işte böyle. Ama çok yorucu ama bir o kadar da zevkli. altı günlük Ege turumu tamamlamış bulunuyorum. Çok şükür evime sağ salim geldim. Ama yaşadığım hazı, tadı anlatamam. Yani inanılmaz mutluyum. Ee, bunu yaptığım için de çok mutluyum. Hep böyle kafamda bir hayalim vardı. İşte benim kanalımın da aslında direkt ana fikri ya da sloganı önce hayal et. İşte ben de yıllardan beri hayal ettiğim aslında gerçekleştirmiş oldum. Sizler de benimle beraber bu yolculuğu inşallah benim aldığım şekilde e, seyrettiğiniz zaman benim yaptığım yolculuğun tadını almış olursunuz. Umarım beğenirsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Yeni videolarımda görüşmek üzere.